Hepinize merhabalar Monster Truck severleri. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Ve bu uzun bir zamandan sonra size sürpriz yapmak için özel bir bölüm yaptık. Ve o bölüm de Sammy vs Jandel, Grow Garden vs Steal a Brainrot takımı ve Tiger Shark Bigfoot Grow a Garden takımında. Daredevil ve Demo Derby Steal a Brainrot takımında. Jandel ve Sammy, ne diyeceksiniz bugün? Bugün bizim için özel bir gün. Ama asıl şöyle olacak. Bu odada istediğiniz kadar koşup çarpabilirsiniz. Evet, serbest. Tek yapmanız şey hızınızı kullanmak. O zaman başlıyoruz. Vrum vrum vrum. Çekil yolundan. Steal a Brainrot takımı kazanacak. Hiç öyle değil. Evet, yarış çok iyi bir başlangıçla başladı. Evet, aynen öyle. Bakın yarışçılara nasıl o kadar hızlı gidiyorlar. İnanamıyorum. Gel buraya küçük balık. Wow, oh, ah, ah. Bigfoot, şunu bir hallet. O iş bende. En azından inşallah iyi gidiyorlardır. Çekil buradan şişko adam. Hiç öyle değil. He, öyle mi? İşte bu. Grow a Garden takımı kazanıyor. Ha? Böyle kolaysı olmaz. Sen nereden çıktın be? Oh. Steal a Brainrot ve Grow a Garden aynı anda kapışı kapışa gidiyorlar. Ve yarışçılarımız finish çizgisine çok iyi ulaşıyorlar. Senden ne zaman kurtulacağım? O da ne? İkisi aynı anda geçecek olur. Yuuu!
Wow! Ve beraberliğe. Nasıl ya? Vay vay vay. Bu bir oyundu. İster birisi Grow a Garden oynarsın, istese de Steal a Brainrot oynasın. Galiba önemini anladım. Evet, aynen öyle. Evet. Yani şampiyonluk kupasını mı aynı anda mı kazandık? Evet. Yeah! İşte bu da çılgınlık derim.